İnsanı insan yapan değerleridir. Hayata bakışı, duraklarda oyalanmayışı, niçin, nasıl ve ne kadar sorularını idrak etmesi gerektiği ve hafife almayışı. Tüm bu sualler karşısında bir sonuca varma kabiliyetidir. Bu kitabı okurken belki biraz kendinizi ve çevrenizi sorgulamaktan yorulacağınız, ben neden görmemişim deyip birçok duygunun farkına varacağınız ve hatta yeri gelecek imanınızı tartacağınız satırlar bulacaksınız ki sadece benim değil, önce Allah'ın izni, sonra Kur'an rehberliğinde korkmadan yol bulacağınız ve temennim odur ki hayatınızda da uygulayacağınız bir başucu kitabınız olması dileğiyle. O Yönsüz Pusula. Kitabım 98 bölümden oluşmakta. İçerisinde neler yok ki? Özlediğimiz çocukluğumuz, doğru düzgün yaşayamadığımız gençliğimiz, aşka dair, sevgiye dair, yokluk ve varlığa dair, nereden geldik, nereye gideceğimize dair tüm suallerin cevabı deneyimlemişlikle, gözlemlemişlikle, yaşanmışlıkla hepsi bu kitapta ele alındı. Kur'an rehberliğinde dedim, gözünüz korkmasın. Çünkü ayetlerle tanıştıktan sonra 1400 sene önce yaşanılanlarla şu an modern adı altında yaşananlar birebir aynı. Bu yüzden ayetlerle çalıştım. Konularla örtüşen farklı yazarların kitaplarından da alıntılar yaparak çalıştım. İçime sindi. Öyle ki gelen yorumlarda şöyle: bu kitabı sadece yetişkinlerin değil çocukların da okuyabileceğine dair tüm yaş grubuna hitap eden bir kitap olması. Bu da beni çok mutlu etti. Umarım daha fazla insana sesim ulaşır. Hedefim yerini bulur. Bu kitabın tek gayesi elinizde bir rehber olması. Kitapla kalın, sevgiyle kalın.